Evet, günlerdir tartışma konusu haline gelen Karamürsel'deki Kadınlar Plajı'na dönüyoruz. Şimdi bu kez Kent Konseyi Kadın Meclisi sahip çıktı. Kadınlar Plajı ülkemizde tek değil, olması gereken yapıldı sözleriyle destek veren Meclis Başkanı Emel Balcıoğlu bunun bir hak olduğunu söyledi.
Günlerce tartışıldı. Paravanları fırtına nedeniyle yıkıldı. Yeniden yapıldı. Karamürsel'deki Kadınlar Plajı çok konuşuldu. Bölge sakinleri plaja pek sıcak bakmasa da destekleyenler çoğunluktaydı. Bu kez Kent Konseyi Kadın Meclisi'nden açıklama geldi.
Hassasiyetlerimiz, kendi inanışlarımız, kendi dünya görüşlerimizle bir şey tercih yapabiliriz. Kimseye orada o sahile gidin, o sahilde ayrım yapılma diye yok. Onun yan bir bölümünde herkes istediği şekilde eşiyle, çocuğuyla girebilme hakkına sahip.
Kadın Meclisi Başkanı Emel Ceylan Balcıoğlu plaja destek verdiklerini düzenlediği basın toplantısında açıkladı.
Bu nedenle belediye başkanımızın yaptığı bu hizmetin sadece Karamürsel'de değil, Kandıra'da, Gebze'de, belli pilot yerlerde olması gerektiği kanaatindeyiz. Ve bu uygulama sadece Kocaeli'de değil. Az ilerisinden bir Avrupa kenti olan İstanbul'da Sarıyer'de on beş yıldır.